Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ders kitabınızın 17. sayfasında bulunan alıştırmaları çözeceğim. Derste de bahsetmiştim. Bu alıştırmalar çarpan ve asal çarpan bulma konusunda olacak. Eğer ki konular çalışıldıysa hemen geçelim sorularımıza. Birinci soru, verilen pozitif tam sayıların asal çarpanlarını bulunuz demiş. 3 tane farklı yöntem öğretmiştik. İkili çarpma, asal çarpan algoritması yani bölme algoritması, bir de çarpan ağacı. Biz bunlardan en sık kullandığımız bölme algoritması olduğu için bu soruları algoritma yardımıyla çözeceğiz. Hemen A ile başlayalım bakın. Çizgimizi çiziyoruz. Yani algoritmamızı çiziyoruz. En küçük asal sayıdan başlayarak bölüyoruz. En küçük asal sayımız neydi? Hemen şuraya sıralamasını da yazayım ki tekrar etmiş olalım hem. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19. Bu şekilde gidecek. Genelde 2, 3, 5'li ya da 7 ile olayı çözeriz ama yine de belki karşımıza gelir. Diğerlerini de bilelim. 6'yı 2'ye böldüğüm zaman 3. 3'ü 2'ye bölemiyorum. O zaman 3'e geçtim. 3'e böldüğüm zaman 1. 1'i bulduğum zaman işlemi bitiriyordum. Çizginin yani algoritmamın sağ tarafındaki kalanlar asal çarpanlar olmuş oluyor. Yani 6'nın asal çarpanları 2 ve 3'müş. Hemen şuraya yazayım. 2 ve 3. 18'e bakıyorum. Çizgimi çizdim. 2'ye böldüğüm zaman 9. Bakın 9'u 2'ye bölemem. 3'e geçtim. 3'e böldüğüm zaman 3. 3'e böldüğüm zaman 1. 1'i bulduğum zaman işlemi bitiriyorum. 18'in asal çarpanları 2 ve 3'müş. 2 ve 3. Yani 2 tane asal çarpanı varmış. 1'i 2, 1 3. 26'ya geçiyorum. Hemen bölme algoritmamı çizdim. 2'ye bölerek başlıyorum. 2'ye böldüğüm zaman 13. Dikkat edin. 13 2'ye bölünmez. 3'e geçeceğiz. 3'e bölünmez. 5'e geçeceğiz. 5'e bölünmez. 7'ye geçeceğiz. 7'ye bölünmez. 11'e geçeceğim. 11'e bölünmez. Ama bakın 13'e bölünür. İşte bu tarz sorularda asal sayıları bilmek önemli. 13 asal olduğu için kendine bölünür. Başka o aradaki sayılara bölünmez. 13'e böldüm. Bir defa var. 1'i gördüğüm zaman işlemi bitirdim. Demek ki 26'nın asal çarpanları 2 ve 13'müş. Geçelim 112'ye. Hemen bölme algoritmamı çizdim. 112'yi 2'ye böldüğümüz zaman 56. 56'yı 2'ye böldüğümüz zaman 28. 28'i 2'ye böldüğümüz zaman 14. Bakın bölebildiğim kadar 2'ye bölüyorum. 14'ü 2'ye böldüğüm zaman 7. 7 2'ye bölünmez. Sonra 3'e bakacağım. 3'e bölünmez. 5'e bölünmez. Ama 7'ye bölünür. O zaman 7'yi 7'ye böldüm. Bir defa var. Bakın 1'i gördüm. İşlemi bitirdim. Demek ki 112'nin asal çarpanları 2 varmış.
Bir de 7 varmış. Hemen üstte yazıyorum bunu. 2 ve 7. Geçelim 165'e. Hemen bölme algoritmamı çiziyorum. 165 bakın 2'ye bölünmez. İşte bölünebilme kuralları burada işimize yarıyor. 2'ye bölünmez. Nereden anladık? Bakın sonu çift değil. Neydi sonu? 0, 2, 4, 6, 8 olmadığı zaman 2'ye bölünmüyordu. Şimdi 2'yi geçtik. Acaba 165 3'e bölünür mü? Onu nereden anlayacağız? Rakamlarını toplayacağız. 1, 6 daha 7, 5 daha 12. 12 3'ün katı olduğu için demek ki 165 3'e tam bölünebiliyor. 165'i 3'e böldüğümüz zaman 55. Zihinden bölemiyorum diyen arkadaşlar bakın hiçbir sorun yok. Şu şekilde bölme işlemiyle bölebilirsiniz arkadaşlar. Zihinden yapacağım diye ısrarla uğraşmayın. Takıldığınız yerde özellikle. Şimdi 55 3'e bölünmez. 5'e geçiyorum. 5'e bölünür. 11 kere. 11 5'e bölünmez. 7'ye bölünmez. Çünkü asaldır. 11'e bölünür. 11'i 11'e böldüm. 1. 1 yakaladığımız zaman işlemi bitiriyoruz. Demek ki 165'in asal olan çarpanları 3, 5 ve 11'miş. Bu şekilde arkadaşlar bölme algoritması kullanarak asal çarpanları bulabiliyoruz. Dikkat edin ama bunlar asal çarpanlardı. Şimdi geçelim ikinci soruya. Verilen pozitif tam sayıların çarpanlarını bulun demiş. Bakın asal dememiş. Çarpanlarını bulun demiş. Yani siz bütün çarpanlarını bulmanız lazım. O yüzden bölme algoritması falan kullanamazsınız. Normal ilk öğrendiğimiz konu. Hangi iki sayıyı çarptığımız zaman 28 yapacak diye düşünmeniz lazım. Hemen bakın 28'de başlayalım. Hangi iki sayıyı çarpınca 28 yapar? Birden başlıyorduk hatırlarsanız. 1 çarpı 28 28. 2 çarpı 14 28. 3'ün tam katı değil 28. Nereden anlıyoruz? Çünkü 28 3'e bölünen bir sayı değil. 27 olsa olurdu ama 28 olmaz. Bir de 4 çarpı 7 28. 28'in pozitif tam sayı çarpanları bakın tek tek yazmayacağım. Yuvarlak için alacağım. 1, 2, 4, 7, 14 ve 28'miş. Yani 6 tane pozitif tam sayı çarpanı var. 30'a geçelim. Hemen bakın 1 çarpı 30 30, 2 çarpı 15 30, 3 çarpı 10 30, 4 yok çünkü 4'ün katı değil. 5 çarpı 6 30. Başka 6 çarpı 5 diyebilirim ama zaten 5 ve 6'yı kullandığım için hatırlarsanız devam etmiyorduk. İşte bu yazdığım sayıların hepsi 30'un bir çarpanı yani böleni. 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15, 30. Bunların hepsi 30'un bir çarpanı. Geçelim 42'ye.
1 çarpı 42. Bakın sırasıyla yaptığınız zaman işlemler çok daha basit oluyor. 2 çarpı 21 42 yapar. 3 çarpı 14 42 yapar. 42 4'ün bir katı değil. Şuradan da anlayabilirsiniz. Bakın 40 olsa 4'ün katı. 44 olsa 4'ün katı ama 42 4'ün katı değil. 42 5'in katı değil. O zaman neye geçeceğiz? 6 çarpı 7 42. Bakın devam etmeye kalksak 7 çarpı 6 gelecek. Bunu bir daha yazmaya gerek yok. Zaten yazmıştık. Demek ki 1, 2, 3, 6, 7, 14, 21, 42. Bunlar 42'nin çarpanları. 52'ye geçelim. 1 çarpı 52, 52. 2 çarpı 26, 52. Bakın 3 yok. Nereden anladım? Çünkü 52 3'e bölünmez. 5, 2 daha 7. 7 3'ün katı olmadığı için 52 3'e bölünmez. 4'e geçeceğim. 4 çarpı 13 52 yapar. 5'e geçsem yok. 6'ya geçsem yok. Bakın 7'ye geçsem 52 7'nin katı değil. 8'in katı değil. 9'un katı değil. 10'un katı değil. Demek ki arkadaşlar devam ediyor. Bu 52 aynı zamanda 13'ün katıdır. 13 çarpı 4'tür ama bunları yazmaya gerek yok. 1, 2, 4, 13, 26, 52. Bunlar 52'nin çarpanları. 85'e geçelim. 1 çarpı 85. Bakın 2 yok çünkü 85 2'ye bölünmez. 3 yok çünkü 85 3'e bölünmez. Bakın bölme bölünebilme kurallarını buralarda kullanacaksınız. 4 yok çünkü 85 4'e bölünmez ama 5'e bölünebilir. 85'i 5'e böldüğümüz zaman 17 yapar. 6 yok, 7 yok, 8 yok, 9 yok. Bundan sonra hiçbir şey yok. Onu da şuradan anlıyoruz. Zaten 17 kendi başına bir asal sayı. Bakın yukarıya yazmıştık asal sayıları. Şurada sarıya boyayayım. 17 zaten kendi başına asal bir sayı olduğu için başka böleni yok. 1 var, 5 var, 17 var, 85 var. Yani 85'in bütün çarpanları bunlar. Şimdi geçelim 3. sorumuza. Şurayı da bir temizleyeyim. Verilen pozitif tam sayıları üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazınız. Bakın üslü ifade şeklinde yazma. Bunu anlattığım videoda da göstermiştim. O videoyu da arkadaşlar şuraya kartlar bölümüne bırakacağım ki oradan isteyenler girip izleyebilir nasıl yapıyormuşuz. Şimdi arkadaşlar üslü ifade olarak yazmak istiyorsak asal çarpanlarını bulmamız gerekiyor. Yani bölme algoritması kullanmamız gerekiyor. Hemen 54 ile başlayalım. Bölme algoritmamı çizdim. 2'ye bölerek başlıyorum. 2'ye böldüğüm zaman 27. 27 2'ye bölünmez. 3'e geçiyorum. 3'e böldüğüm zaman 9. 3'e böldüğüm zaman 3. 3'e böldüğüm zaman 1. Hatırlarsanız 1'i gördüğüm zaman işlemi bitiriyordum. Üslü ifade dediğim şu. Bu algoritmanın sağ tarafındaki sayıları çarpım şeklinde yazacağız arkadaşlar. Şöyle bakın. 54 eşittir 2 çarpı, bakın 3 tane 3 olduğu için 3 üzeri 3 şeklinde yazıyoruz. Bakın 54'ü üslü sayı olarak göstermiş olduk. Şimdi geçelim 78'e. Hemen bölme algoritmamı çiziyorum.
2'ye bölerek başlıyorum. 2'ye böldüğüm zaman 39. 2'ye bölünmez. 3'e böldüğüm zaman 13. 13 arkadaşlar bakın 3'e bölünmez, 5'e bölünmez, 7'ye bölünmez. Çünkü 13 kendisi bir asal sayıdır. Yine 13'e böldüğüm zaman bir defa. Hemen bakın 78'i 78 eşittir. Şu sağdaki sayıların çarpımı şeklinde yazıyoruz. Bir tane 2 var yazdım. Bir tane 3 var yazdım. Bir tane 13 var yazdım. Eğer mesela 2 tane 3 olsaydı 3 üzeri 2 koyacaktım. 3 tane 3 olsaydı 3 üzeri 3 koyacaktım. Bu şekilde arkadaşlar. Geçelim 104'e. Hemen bölme algoritmamı çizdim. 2'ye böldüğümüz zaman 52. 2'ye böldüğümüz zaman 26. 2'ye böldüğümüz zaman 13. 13'ü biraz önce de yapmıştık. Asal olduğu için direkt 13'ü 13'e bölüyoruz. Demek ki arkadaşlar bakın 104 eşittir. 3 tane 2 olduğu için 2 üzeri 3 çarpı bir tane 13 var. O da 13 üzeri 1 yani 13. Bu şekilde yazdık. Geçelim 242'ye. Hemen bölme algoritmamı çizdim. 242'yi 2'ye böldüm. 121. Şimdi arkadaşlar buraya dikkat. Çünkü 121 bakın 2'ye bölünmez. 2'den sonra 3'e geçiyorduk. 3'e bölünmez. 5'e bölünmez. 7'ye bölünmez. Ama bakın 11'e tam bölünür. Çünkü arkadaşlar 121 11 çarpı 11'dir. Hiç merak etmeyin. Pratik yaptıkça bunlara alışacaksınız. Özellikle karekök konusuna geldiğiniz zaman zaten bu 121'i vesaire ezbere bileceksiniz. O yüzden hiç kafanızı kurcalamasın. Bunları çok rahat yapacaksınız. Ama şimdilik hemen ne yaptık? 11'e böldük. 121'i 11'e böldüğüm zaman 11 kere var. 11'i de yine 11'e böldüğüm zaman 1 kere var. 242'yi üslü ifade olarak yazarsak bir tane 2 var yazdım. 2 tane 11 var. 11 üzeri 2 şeklinde yazdım. Geçelim 250'ye. Hatta 250'yi şurada yapalım arkadaşlar. Çünkü yerimiz yetmeyebilir, dar gelebilir. Bölme algoritmamı çizdim. 2'ye böldüğüm zaman 125. Bakın 2'ye bölünmez. 3'e bölünmez. O yüzden 5'e böleceğiz. 5'e böldüğümüz zaman 25. 5'e böldüğümüz zaman 5. 5'e böldüğümüz zaman 1. 1'i yakaladığımız zaman işlemi bitiriyoruz. Demek ki 250 neymiş? Bir tane 2 var yazdım. 3 tane 5 var. 5 üzeri 3'müş. Bu şekilde arkadaşlar üslü ifadelerin çarpımı şeklinde sayıları yazabiliyoruz. Hangi konuyu kullandık? Hangi özelliği kullandık? Bölme algoritması kullandık. Ona çok dikkat ediyorsunuz. Geçelim dördüncü sorumuza. Hemen şurayı şöyle bir temizleyeyim. Bir beldede 544 adet araba vardır. Beldedeki araba sayısının asal çarpanlarını bulunuz. Sayıyı üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazınız. Bakın arkadaşlar asal demiş.
Asal diyorsa zaten aklınıza gelmesi gereken ifade bölme algoritması. Aynı şekilde bakın üslü ifadelerin çarpımı demiş. Hemen 3. soruda yaptığımız ifade. Yine aklımıza ne gelecek? Bölme algoritması gelecek. Önce şunu şöyle kenara çekeyim. 544'ün asal çarpanlarını bulalım. Hemen 544'ü yazdım. 2'ye bölerek başlıyorum. Çünkü sayım çift olduğu için 2'ye bölünür. 544'ü 2'ye böldüğüm zaman bakın 5'in içinde 2 kere var. 14 desek 7 defa var. 4'ün içinde 2 defa var. 272. Bir daha 2'ye böleceğiz. 136. Bir daha 2'ye bölüyorum. 68. Bir daha 2'ye bölüyorum. 34. Bir daha 2'ye bölüyorum. 17. Dikkat edin, 17 2'ye bölünmez, 3'e bölünmez, 5'e, 7'ye, 9'a hiçbirine bölünmez. Çünkü 17 kendisi bir asal sayıdır. O yüzden 17'yi 17'ye böldüm. Bir defa var. Bakın ne yapmış olduk? Şu an asal çarpanlarını bulmuş olduk. Neymiş 544'ün asal çarpanları? 2 var. Hatta şuraya şöyle yazayım. Asal çarpanlar eşittir. 2 var. Bir de 17 var arkadaşlar. 2 ve 17 bunun asal çarpanlarıymış. Üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazın dediği de şu. 544 eşittir. Kaç tane 2 var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 2 var. O zaman 2 üzeri 5 çarpı bir tane de 17 var. 17. Dikkat edin, 2 üzeri 5 32. 32 ile 17'yi çarptığınız zaman da zaten 544 sayısını elde edeceğiz. Şimdi geçelim 5. sorumuza. Eksi 2 üzeri 3 çarpı eksi 5 üzeri 2 çarpı 3 çarpı eksi 1 üzeri 7 işleminin sonucunu üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar çok basit bir soru. Niye basit bir soru? Zaten bize üslü ifadelerin çarpımı şeklinde vermiş. Sadece işaretlere dikkat edelim. Hatta şöyle yapalım. Tek tek işaret bulalım önce. Negatif bir sayının tek kuvvetini biliyoruz ki biz negatif çarpı. Negatif bir sayının çift kuvveti biliyoruz ki pozitif çarpı. Burası zaten artı 3 yazdım. Çarpı. Negatif bir sayının tek kuvveti negatif. Yani eksi. Şimdi arkadaşlar bunları çarptığım zaman bakın eksi ile artıyı çarptığım zaman burası eksi gelir. Yine aynı şekilde eksi ile artıyı çarptığım zaman şu ikisi eksi gelir. Şimdi eksi ile eksiyi çarptığım zaman da sonucum ne gelecek? Artı gelecek. Sonucum pozitifmiş. Hatırlayın 7. sınıfta yapmıştık bu çarpmaları. Sonucum pozitifse artık arkadaşlar benim işaretle hiçbir işim yok. Çünkü sonucum zaten pozitif bulduk. Geriye kalanları üslü ifade şeklinde yazıyorum. 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 1 üzeri 7. Bakın artık dediğim gibi işaretle işim yok çünkü sonucum zaten pozitif çıktı. Buradaki eksileri o yüzden sildim. Şimdi arkadaşlar bakın şuradaki 1 üzeri 7'ye dikkat edin.
Çünkü 1 üzeri 7 üslü ifade şeklinde gösterirken kullanılmaz. Niye kullanılmaz? Çünkü 1'in 7. kuvveti zaten 1. Ve sayımızı biz 1 ile çarptığımız zaman sonucu değiştirmeyecek. O yüzden bunu da buradan siliyorum. Ne yapmış olduk? Sayımızı üslü ifade olarak göstermiş olduk. Hatta şu artıyı da silelim. Çünkü artıyı biliyorsunuz gizleyebiliyorduk. 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 2 çarpı 3. Bu şekilde göstermiş olduk. Geçelim 6. sorumuza. 2250 sayısı 2 üzeri üçgen, 5 üzeri kare, 3 üzeri yıldız olarak üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazılıyor. Bakın arkadaşlar, bir sayıyı üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazıyorsa aklımıza ilk gelmesi gereken şey bölme algoritması. Algoritma kullanacağız. Tıpkı hangi soruda yapmıştık bakın. Yukarıda algoritma kullandığımız. Bakın 3. soruda üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yaparken hep algoritma kullanmıştık. Aynı şeyi yapacağız arkadaşlar. Bu sefer de sayımız 2250 olacak. Şimdi buna göre üçgen çarpı kare artı yıldız. Tabii ki bakın bunları bulmadan işlemi yapamayız. Bunları bulmak için de dediğim gibi bölme algoritması kullanacağız. Hemen sol tarafta yapayım. 2250'yi bölme algoritması yardımıyla şu şekilde ayırıyorum. 2'ye bölerek başlayalım. 2'ye bölsek 1, 1, 25. 1125. Bakın 1125 2'ye bölünmez. Ama 3'e bölünebilir. 3'e bölersem 375 yapar. 375'i 3'e böldüğümüz zaman 125. 125'i 3'e bölemiyorum. 5'e böleceğiz. 25. 10 da 5'e böleceğiz. 5. 10'u da 5'e böleceğiz. 1. 1'i gördüğümüz zaman işlemi bitirmiş oluyoruz. Hemen bakın üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazdığı için siz de yazacaksınız. 2250 eşittir. Kaç tane 2 var? Bir tane 2 var. O zaman 2 üzeri 1 çarpı. Kaç tane 3 var? 1, 2 tane var. O zaman 3 üzeri 2 çarpı. Kaç tane 5 var bakın? 3 tane var. O zaman 5 üzeri 3. Şimdi arkadaşlar bunu yukarıda verilenle eşleştirelim. Hemen şurayı da şöyle bir sileyim. 2'nin üzerinde üçgen varmış. Biz 2'nin üzerinde 1 bulduk. O zaman üçgen dediğim, bakın şuraya yazayım. Üçgen dediğim benim 1'miş. 1 çarpı. Parantezi açtım. 3'ün üzerinde 2 var. 3'ün üzerinde yıldız var. Demek ki yıldız dediğim 2'ymiş. Yıldızın yerine 2 yazdım. 5'in üzerinde 3 var. Burada 5'in üzerinde kare var. Demek ki kare dediğim 3'müş. Kare yerine de 3 yazdım. Şimdi buradaki işlemi yapacağız. 3, 2 daha 5. 5 ile 1'i çarptığım zaman sonucum yine ne olmuş oldu? 5 olmuş oldu.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Bu videoda ders kitabınızın 17. sayfasında bulunan alıştırmaları çözdüm. Umarım faydalı olmuştur. Umarım derslerde öğrendiğiniz çarpan, asal çarpan gibi konular iyice pekişmiştir. Bu ve benzeri soruları rahatlıkla yapabilirsiniz. Sonraki videolardan haberdar olmak için, mesajlarınızı bana ulaştırabilmek için Instagram adresini de açıklamalara bırakıyorum. Oradan takip edebilir, mesajlarınızı bana ulaştırabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.